Balık sevdasının değerli takipçileri, herkese merhabalar. Bugün yapmış olduğum LRF avından sizlere bahsetmek istiyorum. 2,5 gram mafsallı River marka bir jighead. Fujin Yumi silikon kurdumuz ve hırsız iğnemiz görüyorsunuz. Burada tutmuş olduğumuz istavritler şöyle gösterelim. Hepsi LRF ile alındı, Fujin Yumi ile. Şöyle iki tane de levreğimiz var. Levreklerimiz de idare eder boyda. Makinem Ceymar 25, Okuma Ceymar 25, ipim Seahorse'un Luxury 9 örgülü 0-10 milim ipek misinası. Kamış Okuma Lrf 706 UL bir lrf kamışı. Uzun zamandır YouTube'da LRF avlarını paylaşmamıştım. Bu arada bir değişiklik olsun dedik. Her zaman Instagram'a atmayalım, bir de YouTube'a atalım. Takipçilerimiz buradan da bilgilensin diye. Trabzon'dan herkese selamlar. Bir sonraki avlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.